Efendim herkese selamlar, merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanala abone olmayı unutmayın, videoya like atın. Çünkü bu videoda bedavadan yüz kristal, yüz taş ya da artık ne diyorsanız yüz elmas mı diyorsunuz neyse onu elde ediyor olacaksınız. Biliyorsunuz ki daha önce bir video çekmiştim Clash of Clans'ın mağazasıyla alakalı. İşte bu mağaza üzerinden birazdan vereceğim kodları sizler eğer ki kullanırsanız yüz tane kristal, elmas, taş artık ne diyorsanız oradan elde ediyor olacaksınız. Ben kendi hesabımda aldım. Sonrasında da ikinci hesabımdan, üç ve dördüncü hesaplarımdan da aldım. Öncelikle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Oyuna giriyoruz. Bir etrafa bir bakıyoruz. Sonrasında dükkanın üzerinde bulunan dişliye basıp hemen karşımıza çıkan ekrandan aça basıyoruz. Alt tarafta özel ödüller için puan toplamalısın kısmına bastığımız zaman ise karşımıza yine bildiğiniz üzere i d nokta supercell nokta com adresi geliyor. Sağ üst tarafta bulunan avatar kısmına bastığımızda ise yine karşımıza bir ekran geliyor. Burada mağazayı seçiyoruz. Karşımıza çıkan ekranda hemen alt tarafa gelip Clash of Clans'ın mağazası kısmına geliyoruz. İşte buradaki olay şurada patlıyor. Sayfanın en altına iniyorsunuz. Hemen şurada mağaza kodu kullan var. Bu mağaza kodunu kullan kısmına basıp sizlerle birinci yorumda sabitlemiş olduğum, bu açıklamada olmayacak bilginiz olsun. Birinci yorumda sabitlemiş olduğum kodları gireceksiniz. Biri The Woodley diye başlıyor. beş tane ayrı kod bulunmakta. Göndere bastığınız zaman karşınıza böyle bir ekran gelecek. Oyuna tekrar girmenize gerek yok. beş tane kodu girdikten sonra oyuna girerek toplu bir şekilde alabilirsiniz. Birinci kodumuz The Woodlade'ti. İkincisi The Shoemaker diye devam etmekte. Burada ben şunu da belirtmek isterim sizlere arkadaşlar. Herhangi bir şekilde işte i ya da i'ya bastım vesaire işte yazdı yazmadı diye endişe etmenize gerek yok. Hangi i'ya ya da i'ye hangisine basarsanız basın, basın İngilizce klavyeyi kullanacağı için sizlerin e, neyse ne o, yani örnek veriyorum Silver'da silver yazdığınızı düşünmeyin. Silver yazmış olacak. Bilginiz olsun. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yeni şu an gireceğimiz kod da The Silver Pit'tir. The Silver Pit'te iki tane I var. E, bu iki I'yi isterseniz I olarak basın, isterseniz I olarak basın, fark etmez. Silver Pit olarak yazmış olacak. Sonrasında ise The Morocco Wang kodumuzu da giriyor olacağız. Toplamda beş tane kodumuzu girdiğimizde oyuna git, e, yüz elmas, yüz taş, yüz kristal artık ne diyorsanız bunu elde etmiş olacaksınız. Bilginiz olsun. Oyuna girdiğinizde karşınıza zaten özel teklifler alındı, bir hediye, hediyemiz var diye bir ekran gelecek ilk başta.
Hatta siz oyuna girmeden <laughs> karşınıza gelecek. Öğeler teslim edildi. Hediyemiz var diyecek. Bundan tam olarak beş tane olacak. Ve karşınıza tekrar göreceksiniz ki ekranın tam ortasında yirmi taş alındı. Özel teklif alındı şeklinde şeyler karşınıza çıkıyor olacak. Bunlar dışında arkadaşlar bugün saat akşam üzeri saat dörtte yeni bir videomuz paylaşılmış olacak. Planlamasını o şekilde yaptım. Bunun dışında eğer ki herhangi bir şey olmazsa, dün akşam yayın yapamadık. Belki bu akşam yapabiliriz. Yani herhangi bir şey çıkmazsa, alevi bir problem çıkmazsa. Akşam ondan sonra canlı yayına da hepinizi bekliyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, düşüncelerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.